Adım adım zirvelere, seslenirken yiğitlere. Avgahan ey yüce dağ, zirvende artık bayrak var. Birlikte azimle tırmandık, zirvene geldi dağcılar. Kaçkarların gölgesinde, Erçenik'in yoldaşı da. Dostluk için yükseliriz, dağcıların armağanı. Avgahan ey yüce dağ, zirve.
Merhaba, ben Rıdvan Serbestoğlu, Çayeli Doğa Sporları Kulübü Genel Sekreteriyim. Bu yıl on birincisini düzenlediğimiz Uluslararası Dağcılık, Turizm ve Yayla Şenliği Festivali'ni Tahpur Yaylası'na, Tahpur Yaylası'ndan Avgahan Dağı'na yapıyoruz. Yaklaşık en son aldığımız sayı yüz bir kişiyle zirve tırmanışı gerçekleştireceğiz. Normalde faaliyetimize yüz elli kişi katıldı. Bu dağda şimdi zirveye kutu çıkarıyoruz. Kapalı bir kutu. İçinde, e, zirve defteri olacak, ana defteri olacak. Bayrak direğe götürüyoruz, bayrak dikeceğiz. E, Dağcılık Federasyonu ve rakım belirten a, dağın adını yazdığı bir tabela da dikeceğiz. Artık bu dağda faaliyetler gerçekleştirebilecek diğer kulüpler. Bunu da kazandırmış oluyoruz tüm dağcılara, doğa severlere ve federasyonumuza. Tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz. Katılımcılar olmasa bu faaliyetlerin hiçbir anlamı olmaz. Emek veriyoruz ama karşılığını bu katılımcılarla alıyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Diğer faaliyetlere de herkesi bekliyoruz. Teşekkürler.
Adım adım zirvelere, seslenirken yiğitlere. Avgahan ey yüce dağ, zirvende artık bayrak var. Birlikte Azimle tırmandı, zirvene geldi dağcılar. Kaçkarların gölgesinde, Elçilik'in yoldaşı da, dostluk için yükselir.
Orada beş altı saat mi sürüyordu? Tamam. Çok yol vardı ya. Ama rahat çıktım yani. O kadar rahat çıkamazdım buraya çıkmasam.
Zirve göremeden gidiyor. İyidir abi senden ne haber?
Mesela kamp yaptığım alandan akşam gelip şu alttaki yola kadar bak sırt var ya, sırta gelip böyle bir yarım saat dursan, insan yatsan buraya bugün daha rahat, aynen bugün daha rahat çıkarsın.
Teşekkür ederim.
Aynen. Evet. Evet, evet. Evet, evet. Birden yüklenince zor.
Araları kapatalım arkadaşlar. Ara aç. Çok fazla duramazsa yeri.
Çok fazla duramazsa yeri.
Şu an yok. Ömer abiden nasıl çok? Biraz fazla var.
Sayın hocam, abi biraz bu tarafa gelelim arkadaşlar.
Kask istesek vermez.
Sonra bir şey yok.
Çıktı da Halil'le çıktı, yapıyor mu şu an? Yok, devam. Yapabilir, bilmiyorum. Tamam. Ulan adam video çekiyor, telefonla konuşuyor. Bozuk bütün konsepti ya.
Çayeli Doğa Sporlar Kulübü olarak bu, bu yıl on birincisini gerçekleştirdiğimiz Çayeli on birinci Uluslararası Dağcılık Turizm ve Yayla Şenliği Festivali on altı on dokuz Ağustos tarihlerinde planladık. on altı Ağustos dün e, gelip Tahpur Yaylası'nda e, yaklaşık yüz elli beş sporcuyla geldik. Tahpur Yaylası'nda konağı ilk kampımızı kurduk. Ardından bugün yüz dört sporcuyla beraber üç bin üç yüz elli dört metre rakımlı Çayeli sınırları içerisinde yer alan ilk defa festival yapılan, ilk defa festival yaparak e, bunu da dağcılık literatürüne kazandırmak istediğimiz bir dağ. Artık doğa severler, dağcılar e, Rize'ye geldikleri zaman Tahpur, e, Tahpur'a geldiklerinde e, Avgahan Dağı'na e, programlarına koymuş olacaklar bu rotayı. Biz Çayeli Doğa Sporları Kulübü olarak biraz ağır da olsa e, bir tane zirve kutusu yaptırdık demirden. Özellikle bunu taşıyan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Federasyon adına tabelamızı yaptırdık. Bayrak direği yaptırdık, bayrağımızı astık. Yaklaşık Türkiye'nin kırk iki ilinden e, ve yurt dışından gelen sporcularımız var. E, bu yıl bayağı bir e, katılım fazla. E, hatta imkanları, şartları uyma, uymayıp gelemeyen bir sürü dağcı dostlarımız var. E, biz buraya gelen tüm doğa severlere canı gönülden teşekkür ediyoruz. E, ve kampta kalan arkadaşları da, kampta yaklaşık elli tane arkadaşımız var. Onları da gelmiş sayıyoruz. Tekrardan katılan, katılamayan, gönlü bizimle olan herkese selamlar, sevgiler, teşekkür ederim.
Adım adım zirvelere, seslenirken yiğitlere. Avgahan ey yüce dağ, zirvende artık bayrak var. Birlikte azimle tırmandık, zirvene geldi dağcılar.
Tamam. Yazdın mı?
Ama arkasına.
Ve ben yazdım.
İsmail Hakkı Koyun yazmışsın, Ahmet Bozok. Ömer Kaya bir dakika.
Bura kapalı, burayı keseceğiz.
Sadece bir sayfasını mı dolduruyoruz?
Rica ederim. Hızlı hızlı. Evet. Oldu mu ama? Bak gel.
Bayrağı sizden ricam kimseye vermeyin, biz alalım abi.
Ahmet Yılmaz ya bağırıyorum, sesin gelmiyor lan.
Başkanım. Bir fotoğrafımızı bile yok başkanım. Nasıl olur? Aa, olmaz. Evet. Dikkat et, olman lazım.
Başka var mı zaten?
Sen hepsini bilirsin. Deli baş.
Sarhoş etmesi aklıma gelmez. Senden başka, senden başka, senden başka, senden başka. Olmaz olsun senden başka, olmaz olsun senden başka. Ya seni alamazsam tövbe ederim. Ya seni alamazsam. Ebru, Ebru, kaçırdım. Yüksek bir tane zirvesinden aldım ben. Kurusun ander bular, açmasın kardelenler. Sevduğune kavuşsun hayvana gelenler. Kurusun ander bular, açmasın kardelenler. Sevduğune kavuşsun bu tahpura gelenler. Eneceğim dereye, koymaz beni balıklar. Ah gidi Allah gidi ettim sevdalar. Bu yaylalar kaldı, çoban çadırı kaldı. Ben ağlamazdım ama beni ağlatan yar. Bu yaylalar kaldı, çoban çadırı kaldı. Ben ağlamazdım ama beni ağlatan yar. Eneceğim dereye, ortalıktır balıklar. Ah gidi bu kapıda ettim sevdalar. Eneceğim dereye, ortalıktır balıklar. Ah gidi şu kapıda ettim sevdalar. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim.
Sol elimle askıya alıyorum kendimi. Babana güvenip gitme, burada kaygan.
Evet işte ama şuradan geçemedim oradan. Tamam, sıkıntı yok. Bu normal yolda da olur.
სოფრა ჩვენი სიმღერა ცეკვა მოცალხენია, კანდაგანი დავიწყოთ ნორვის მოწყენია. გოგო გოგო კის კისაკ ჩამოდი წყლის პირსა წყალი მას ვიკოკითა გამაწყევი კოცნითა.
ხელის სიზმარში გნახეთ.
გაღმა ქათა მიგავადენე გამოღმა გამოგაკანებს ლამაზებს რომ მოდევი ნახავ ზღვასავით გამაკანაკალებს.